Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran meali Bakara sûresi yüz yirmi altı ile yüz kırk ayet Bölüm dokuz iki Bakara sûresi yüz yirmi altı ve o vakit İbrahim, ey Rabbim, burasını güvenli bir belde kıl, halkından Allah'a ve ahiret gününe iman edenleri çeşitli meyvelerle rızıklandır, diye yalvardı. Allah buyurdu ki, küfredeni dahi rızıklandırır da hayattan biraz nasip aldırırım, sonra da onu ateş azabına uğratırım ki, orası ne yaman bir duraktır. yüz yirmi yedi Ve ne vakit ki İbrahim, beytin temellerini yükseltmeye başladı, İsmail ile birlikte şöyle dua ettiler: Ey Rabbimiz, bizden kabul buyur, hiç şüphesiz işiten sensin, bilen sensin. yüz yirmi sekiz Ey bizim Rabbimiz, hem bizim ikimizi yalnız senin için boyun eğen Müslümanlar kıl, hem de soyumuzdan yalnız senin için boyun eğen Müslüman bir ümmet meydana getir ve bize ibadetimizin yollarını göster, tevbemize rahmetle bakıver. Hiç şüphesiz Tevvab sensin, Rahim sensin. yüz yirmi dokuz Ey bizim Rabbimiz, bir de onlara içlerinden öyle bir peygamber gönder ki, onlara senin ayetlerini tilavet eylesin, kendilerine kitabı ve hikmeti öğretsin, içlerini ve dışlarını tertemiz yapıp onları pak eylesin. Hiç şüphesiz aziz sensin, hikmet sahibi sensin. yüz otuz İbrahim'in milletinden, kendine kıyan beyinsizden başka kim yüz çevirir? Biz onu dünyada seçkin birisi yaptık, hiç şüphesiz o, ahirette de iyilerden biridir. yüz otuz bir Rabbi ona, İslam ol, emrini verince, o, ben alemlerin Rabbine teslim oldum, dedi. yüz otuz iki Bu dini İbrahim, kendi oğullarına vasiyet etti, Yakup da öyle yaptı. Ey oğullarım! Muhakkak ki, bu dini size Allah seçti, başka dinlerden uzak durun, yalnızca Müslüman olarak can verin, dedi. yüz otuz üç Yoksa siz de olaya şahit mi oldunuz? Yakup'a ölüm hali gelip çattığı zaman, oğullarına, benden sonra neye ibadet edeceksiniz, dediği zaman, oğulları, senin Allah'ına ve ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın Allah'ına, tek olan o Allah'a ibadet edeceğiz. Biz ancak ona boyun eğen Müslümanlarız, dediler. yüz otuz dört Onlar bir ümmetti, geldi geçti. Onlara kendi kazandıkları, size de kendi kazandığınız. Siz onların yaptıklarından sorguya çekilecek değilsiniz. yüz otuz beş Bir de, Yahudi veya Hristiyan olunuz ki, hidayet bulasınız, dediler. Sen onlara de ki, hayır. Hanif olarak Hakk'a tapan İbrahim'in dinine uyarız ki, o hiçbir zaman müşriklerden olmadı. yüz otuz altı Deyiniz ki, biz, Allah'a iman ettik ve bize ne indirildiyse İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a ve torunlarına ne indirildiyse, Musa'ya ve İsa'ya ne indirildiyse ve bütün peygamberlere Rablerinden ne verildiyse hepsine iman ettik.
Biz onların arasında fark gözetmeyiz ve biz ancak ona boyun eğen Müslümanlarız. yüz otuz yedi Eğer onlar da sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse doğru yola girmiş, hidayeti bulmuş olurlar. Yok eğer yüz çevirirlerse onlar sadece ve sadece didişmenin içindedirler. Allah onlara karşı sana yeter. Ve O, işitendir, bilendir. yüz otuz sekiz Allah'ın boyasına bak, vaftiz ne olacak, kim, Allah'tan daha güzel boya vurabilir ki? İşte biz ona ibadet edenleriz. yüz otuz dokuz De ki, Allah hakkında bizimle didişmeye mi gireceksiniz? Oysa O, bizim de Rabbimiz, sizin de Rabbinizdir. Bizim amellerimiz bize, sizin amelleriniz de size. Şu kadar var ki, biz ona ihlas ile sarılıyoruz. yüz kırk, yoksa siz, İbrahim de, İsmail de, İshak da, Yakup da ve torunları da hep Yahudi ve Hristiyan idiler mi demek istiyorsunuz? De ki, siz mi daha iyi bilirsiniz, yoksa Allah mı? Allah'ın şahitlik ettiği bir hakikati bile bile inkar edenden daha zalim kim olabilir? Allah, yaptıklarınızdan gafil değildir. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.